Tarla Evi kanalından selamlar, saygılar. 22 Haziran'dayız. Bahçenin son durumunu göstermek istiyorum. Akabinde sebze yataklarının farkından da bahsedeceğim. Çileklerimiz büyümeye devam ediyor. Biberler epey topladı kendine. Biliyorsunuz önceki haftalardaki videolardan göreceksiniz. Bunlar bayağı kötüydü. Bir ara bit sarmıştı. Bit ilacı yaptıktan sonra bayağı topladılar kendilerini. Güçlendi, dallar gelişti. Gövde kalınlaştı. Bunlara hafif bir budama uygulamak gerekiyor. Çiçek açtıktan sonra alttan şu çatala kadar budama yapıldığı zaman daha çok güçleniyorlar. Bu sırada biber. Buraya böyle bir salatalıkların tutunması için hasır demirden yapmıştık. Salatalıklarımız büyüyor. Daha meyve de vermeye başladılar. Bunları rahat tutunabilmeleri için ipe bağladım. İpten tutunup böyle üstten aşağıya doğru yürüyecekler. Maşallah domateslerimiz çok güzel geliştiler. Bunları da ipe aldım. Gövde kalınlıkları çok iyi. Hatta mesela şuradan gösterelim. Çok güzel kalınlaştılar. Bakalım daha da büyüyecek inşallah. Bu sırada aynı şekilde bunlar hepsi farklı cinslerde. Sırık, çeri, Çanakkale. 3 farklı cins domatesimiz var. Şu salatalıkları geçen hafta diktim. Bu boş kalan yerlere de bir salatalık yapayım dedim. Gelelim patlıcanımıza. Maşallah patlıcanlarımız da gayet güçlü bir şekilde ilerliyorlar. Burada yine salatalıklar. Bunlar sonradan dikilenler. Henüz tam gelişemediler ama ilk diktiklerim çok güzel şekilde ilerliyor. İpe sarıldılar. Burada bitki desteklerimize. Burada da yine salatalığımız var. Marulumuz var. İkisi beraber. Bahçenin bu kısmında şurada yerde kabaklarımız var. Geri kalan yerlerde mısır. Bu sırada fasulyelerimiz var.
Bu şekilde inşaat demirinden ipi almak için bir sistem yaptık. Yine damla sulama çektim. Damla sulamaya şu aparattan taktığım zaman şu çukuru komple suluyor. Yoksa birkaç tane birden çekmek gerekiyor damla. Tek hortum çekmek için bu aparattan taktım. Bakın fasulyelerimiz ipe sarılmış şekilde devam ediyorlar. Bu şekilde bu sıra komple fasulye. Şimdi öncelikle şundan bahsedeyim. Bahçeye gübre uygulamadım. Sadece bahçe yataklarını, sebze yataklarını hazırlarken iz miktarda leonardit ve tarım kireci uygulamıştım. Tarım kirecini uygulama sebebim toprağımız kirli yapıda olduğu için toprağın kilini kırsın diye iz miktarda bir tarım kireci atmıştım en başında. Daha önce çünkü bahçeye de tarım kireci uygulamıştım komplesine. Tarım kirecinin kili kırdığını gördüm. O yüzden iz miktarda da olsa bahçe yataklarında da tarım kireci uygulaması yaptım. Yine Leonardit'te çok az seviyede uyguladım. Yani Leonardit'in fazlası da bir zarar getirmez ama elimde de çok yoktu. Aslında ben sebze yataklarının gübresiz haliyle nasıl verimli olup olmadığını görmek için çok fazla bir şey uygulamak istemedim. Şimdi daha önceki senelerde biliyorsunuz bahçe yatağımız yoktu. Direkt bu şekilde bahçeyi çapa motoruyla çapalayıp, hatta traktörle sürdürüyordum öncesinde kıştan. Sonra çapa motoruyla toprağı parçalayıp, kesekleri parçalayıp dikim gerçekleştiriyordum. Ancak çok verimli olmadı. Mesela şu biberleri hiç bu kadar, yani bu zamanda bu kadar geliştiğini görmemiştim. Gerçekten iyi gelişim gösterdi. Hani gübresiz olmalarına rağmen. Onun haricinde mesela hani çok şükür domates gerçekten coştu. Domates çok güzel gelişti. Yani ben bu gövdede bir domates daha önce hiç burada rastlamadım. Hani böyle verimli hiçbir zaman olmamıştı. Yani bunun olma sebebi tamamen toprakla alakalı. Yani buradaki toprağımız kirli, ağır kirli, sıkı bir toprak. Şimdi burayı mesela traktörle sürdürmesem çapa motoruyla 10-15 santim derinliğe inebiliyorum. Derinliğe iniyoruz ama 10-15 santim. Bitkiyi dikerken de bir miktar çukur açıp bitkiyi dikiyoruz. Sonrasında geriye kalıyor zaten 5-6 santim. Kökler 5-6 santim gidebiliyor. Sonrası zaten çok sıkı bir toprak. Dediğim gibi daha önce traktörle de derin sürdürmeme rağmen yine de çok fazla ilerleyemediği için kökler çok fazla gelişemiyor. Bunun hayat kaynağı malum kökleri. Kökler gelişecek ki bitki de gelişecek. Dolayısıyla buradan hiç verim alamadım. Ama burada gevşek bir toprak olduğu için kökler çok rahat bir şekilde ilerledi ve çok güzel bir şekilde geliştiler. Şimdi aslında toprak aynı toprak. Bu bölgenin toprağı, bu da kirli yapıda bir toprak. Ama altı gevşek olduğu için toprak da gevşiyor. Çok sıkılaşmıyor. O yüzden kökler çok rahat bir şekilde ilerliyorlar. Mesela patlıcandan örnek vereyim. Ben buraya senelerdir her sene patlıcan diktim. Ancak patlıcandan hiçbir zaman verim alamadım. Hatta bunun hesabını yapıyorduk. Bu zamana kadar 70-80 tane patlıcan diktiysem bir sefer patlıcan alabildiğimizi hatırlıyorum. Bir tane, bir adet. Geri kalan olmadı yani. Patlıcan vermedi, gelişemediler. Hiç bu seviyeye gelmedi. Şöyle iri iri yaprakları olmadı. Çünkü kökleri ilerleyemedi. Bakın bu normalde görüyorsunuz ayrığın içerisinde büyüyor. Bu da niye ayrık oldu? Bu toprakları doldururken bir miktar şu bahçenin toprağından da içerisine girmiş. Hemen ayrık da biliyorsunuz bir parçası bile çok hızlı bir şekilde yayılmasını sağlıyor. O parçası da burada böyle komple burayı kaplamış. Ben de hiç dokunmadım. Burada bu şekilde patlıcanlar gayet güzel şekilde yetiştiler. Aynı şekilde burada da mesela şu kısmı sarmış ayrık. Şuraya kadar ilerlemiş. Muhtemelen bir süre sonra burayı komple saracaklar. İşte bazı yerlerde yine ayrığımız sarmış. Yani çok uğraşmadım. Ayrıkta biliyorsunuz mücadele etmesi çok zor ot. Mesela kabaklarımız. Kabak yine arsız bir bitki. Burası da aslında biraz daha şu bölgeye göre gevşek bir toprak. Kabak her sene burada güzel bir şekilde büyüyor. O yüzden kabağı buraya dikiyorum. Ama gel gelelim fasulyemize. Fasulyemiz hani büyümesine rağmen çok gelişmiyor. Normalde fasulyenin çok dallanması lazım. Şöyle çok ince bir şekilde gidiyor. Yani çok fazla yaprağı yok. Neden? Çünkü dediğim gibi burası sıkı bir toprak. Kökler gelişemiyor. Gelişemediği için de çok verimli olmuyor. Şimdi gel gelelim. Burada bu alanı göstermedim. Burada aslında karpuzlarımız var. Şöyle ufak ufak karpuzlarımız var. Birazdan sulama yapacağım onlara.
Karpuzlarımız. Şimdi burayı niye böyle yaptım? Dediğim gibi toprağımız sıkı bir toprak olduğu için kökler rahat ilerlesin diye şöyle sıralar açtım. En azından köklerin ilerleyebileceği bir 20-25 santimlik yükseklik oluşturmak istedim. Burada biraz daha rahat gelişiyorlar karpuzlarımız. Şimdi gelelim genel duruma. Yani şunu net bir şekilde anladım ki böyle sıkı bir toprağınız varsa ne yaparsanız yapın bahçede çok verim alamıyorsunuz. İşte ben şu kısma bayağı zahmetli oldu ama uygulamamı yaptım. Sebze yataklarımda çok verimli bir şekilde çok şükür ilerleyebiliyorum. Ama bahçenin bu kısmında çok fazla hayat yok. Dolayısıyla inşallah bu senenin sonunda hasattan sonra eğer fırsatım olursa bahçenin komplesini sebze yatağına çevirmeyi planlıyorum. Yani bahçeyle çok uğraşıyorum ama karşılığını almak istiyorum. Şu an bahçenin 3'te 1'iyle karşılığını alabiliyorum. 3'te 2'sinden çok bir şey alamıyorum. Ama hepsine uygularsam, ki bayağı zahmetli bir iş, İnşallah seneye çok daha verimli bir şekilde ilerlemiş olacağım. Çünkü fasulyeler hani çok az miktarda olmamasına rağmen çok fazla fasulye vermeyeceğini biliyorum. Çünkü daha önceki senelerde yaşadım bunu. Şimdi eminim şundan bir tane yaptığım zaman ondan alacağım fasulyeden şuranın komplesinden anca kafa kafaya denk gelir yani. Yani küçük bir alandan çok daha fazla verim almış oluyorsunuz. Aynı şekilde mesela salatalıkları geçen senelerde şuraya dikiyordum. Yine bitki desteklerim vardı. Hani ürün alıyordum tabii, almıyor değildim ama deminki gösterdiğim gibi şimdi en sonunda hiç salatalıklarım şöyle geliştiğini görmedim. Şöyle güçlü bir şekilde hiçbir zaman olmadılar. Bakın görüyorsun ne kadar güçlü bir şekilde gidiyor. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Saygılar.